Kumsal neredesin?
Aa, buradayım abi, ne oldu?
Kumsal, televizyonu izledin mi?
Yo.
Te- bizim üç köye de başkan atmışlar. Sadece bu köye atmamışlar ve şey buradaymış.
Ne? Tamam.
Haydi onların işini bitirelim. Git malzemelerini al.
Tam yemek de alıyorum ben zaten acıktım.
Tamam koş.
Şehrimizi kurtarmamız lazım.
Evet. Binlerce insan. Binlerce insanı öldürmüşler.
Yo. En çok kim?
En çok bilmiyorum ama bayağı bir öldürmüşler. Kumsal hemen gir.
Dur dur hemen giy alayım. Giyineyim. Abi yanına altın elma ve yedek yemek al.
Altın elma alacağım. Daha altın elmam yok.
Yemek de al.
Olsun. Ben altın elması da yaparım. Kumsal, hızlı olmamız gerek.
Hemen gideyim.
Haydi çık.
Bekle bekle, kılıcımı unuttum şimdi.
Haydi. Gel gidelim.
Neredesin?
Be- kendi evimin önündeyim.
Gel beni al. Ben de tam yaklaştım.
Gel. Takip et beni. Onlara gününü göstereceğiz.
Bekle, çok açım. Hı, tamam.
Demek ki onlar bizim köyümüze saldırmaya kalkmadı.
Bir dakika. Abi.
Gel efendim.
Bu şeyi sen mi ekledin, yoktu da.
Çoktan bunlar verdi, başka biri ekledi.
Ha.
Aa bak bunlar, gel bu eve. Gel yardım et bana.
Sen o eve, ben bu
Gel yardım et bana birlikte. Daha. Bu yana. Kurtuldu.
eve geçelim. Bir tane varmış burada.
Heh, bu da öldü. Gel bir, iki, üç. Açtı. Oh, bunda da bir tane vardı.
Abi sen oraya, ben buraya.
Hadi gel, burada çok var.
Ama ben çok acıktım. Yemek yemem lazım.
Yemek şimdi zaman değil.
Tamam. Gel, bu evde çok fazla var.
Dur, dur sakın açma. Açıp kaç, ben onlara ok atacağım. Kapıyı aç.
Tamam.
Girin.
Tamam gel dal.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Yardıma gel.
Gelemiyorum gelemiyorum gelemiyorum.
Yardım et.
Abi ben sensiz yapamam, sakın ölme.
Kumsal gel, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Dur bekle bekle. Gel yemek ye.
Bekle. Tamam ben yedim yedim. Abi sana altın elma atıyorum bir tane.
Bende var. Hayır. İstemiyorum gel. Lan hayırdır lan, siz bizim köyümüze mi göz dikersiniz?
Evet. Abi
Gel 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 gel. Kumsal canın kaç?
benim tam.
Benim tam değil, bekle. Orada biri var mı?
Yok orada.
Tamam sal. Bekle. Camide çok kişi var. Gel şunu öldürelim. Koş.
Evet koşuyorum.
Arkada biri var. Aa, sen hayırdır lan.
Abi sen buradan ben buradan.
Girme sakın camiye. Camide çok kişi var.
Tamam.
Bak bakayım evlerde başka kim var mı? Evleri kontrol et.
Abi burada var.
Bekle beni. Aç.
Açtım.
Sen niye altın kılıçla dalıyorsun?
Çünkü abi benim vardı bu tek.
Ha, tamam.
Bakalım abi evli.
Dur bekle.
Sen de kontrol et. Tek bana bırakma bu işi.
Hadi gel. Cami. Son cami kaldı. Bu köyü kurtarmak için açıyorum.
Aç.
Çık.
Vurma vurma.
Lan hayırdır lan siz. Siz hayırdır lan. Siz hayırdır. Siz hayırdır benim kardeşime. Siz. Bekle. İçeride bir daha var.
Var.
Çık. Hayırdır lan sana.
Ay abi özür özür özür. Gel bakalım.
Çok güzel Kumsal. Kumsal ya. Kumsal beni evden attı Kumsal.
Ha?
Beni evden attı. Kumsal dikkatli ol, geliyorum.
Tamam gel. Abi canım tam merak etme.
Seni kurtarmak için can verdim can. Şimdi bu köy bitti.
Abi ben inemiyorum yardım et.
Gel.
İnim.
Bir dakika. Gel, boş şeyleri bırakmamız lazım. Hiçbir yerde sandık yok mu? Gel.
Abi hadi devam edelim.
Devam et. Boş şeylerini buraya koy.
Tamam. Kılıcımı da koyayım mı?
Hayır. Bir tanesi kalsın.
Hepsi bu. Abi benim tavuğum, altın elmam ve kılıcım var.
Gel. Gel.
Abi sana altın elma veya yemek vereyim mi?
Zengin evini en son yapalım. Onlar kendi kurtulabilir yine.
Hayır abi.
Gel fakir efendim.
Sana yemek veya şey altın elma vereyim mi?
Hayır. Hayır, zamanı değil. Hızlı olmamız lazım.
Bence de fakirlerin hiçbir şeyi yok.
Zenginler belki
Abi bizim şehirde basmazlar değil mi?
hayır. Basarlarsa günlerini göstereceğiz.
Evet. Abi bana yumurta çıktı ya. Attım onu da.
Şimdi ama çok az zamanımız kaldı. Teker teker evleri de alacağız. Kumsal çok, kumsal çok zamanımız yok. Sen en sondaki eve git.
Evet. Tamam. Abi.
Ben ona diyeceğim. Hakkını helal et kumsal.
Helal olsun.
Kumsal bu ev temiz.
Birini öldürdüm.
Öbür eve git. Nasıl soruyorum?
Lan siz hayırdır? Siz kimin abisine vuruyorsunuz? He?
Evet lan.
Abi dur ben de bir şey yiyorum.
Gel. Üç. Gel yanıma gel.
Tamam, tamam.
Üç deyince açıyorum. Bekle. Al. Sen, sen daha güçsüzsün. Al sen şunu kullan.
Abi hayır olamaz.
Al, al konuşmam. Gel ben bunu kullanayım. Aç.
Teşekkürler. Lan.
Lan herkes dalıyor bana. Bitti mi?
Tüh. Gel abi caminin içinde daha olabilir bakalım.
Caminin kutsal yer.
Evet.
Allah'ım. Gel bir namaz kılalım. Yok dua edelim ya da. Allah'ım lütfen. Bütün hepsini öldürelim ya Rabbim.
Bir.
Amin. Gel.
Geldim.
Şimdi zengin.
Abi ben çok acım.
Ben de.
Bir saniye.
Hadi gel.
Bekle, dur. Bekle, dur.
Kırdım.
Al bunları kullan.
Abi hayır, ben bunları kullanamıyorum.
Olsun, sen de dursun. Ne olur ne olmaz.
Ben abi kılıçla dalabiliyorum onlara.
O zaman at.
Tamam.
Hadi, çok zaman kaybettik.
Al abi.
Koş. Çok kişi var burada.
Evet. Abi hapishane.
Aç.
Buraya açıyorum.
Aç çık. Aç ve kaç. Aç ve kaç. Lan. Bırak lan beni. Kumsal geliyorum.
Yardım et. Abi yardım et, ölüyorum.
Kumsal. Yardıma geldim. Geldim işte dostum.
Yüzüm yüzümde yaraları gözüm kalbimde halimiz bir tek Allah bizimle.
Yüzün gülsün de. Allah bilsin de.
Geldim işte dostum yüzüm.
Tamam.
Devam.
Bekle Kumsal, sakın gitme. Tamam, burada kılıç yokmuş güzel. Gel.
Abi bekle.
Dal.
Sen kimsin lan? Siz nasıl gayret edersiniz?
Burada da altın kılıç var.
Abi sen al, benim güçlü bir silahım var.
Önemli değil şu an. Şu an.
Abi açıyorum.
Bekle. Aç.
Açtım.
Çık. Lan hayırdır lan. Hayırdır.
Bir yere girmeyin abi.
Ay gelin lan bana. Kumsal öldürdük.
Evet abi. Yemek.
Çok...
Abi beni bekle, sakın ben gitme bir yere.
Ama sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Neredesin? Bütün köylüleri öldürmüşler.
Ne oldu? Ay.
Cani herifler.
Evet.
Gel lan.
Caniyetin.
Lan bırakın lan kardeşimi.
Bırakın beni. Abi içeride daha fazla var bunların. Hayır olamaz.
Bitti mi?
Bitti. Buraya geçelim.
Dur bekle. Sakın girme. Haydi. Bekle dur.
Subhanallah, Bismillah, Subhanallah, Bismillah.
Camiyi en fazla korumamız lazım. Gel buraya.
Lan!
Hı.
Köpeğimiz Haciko. Haciko diyorum işte Mücahit.
Yok.
Lan savaşa gelmeden onu orada bırakmıştık. Koş. İnşallah öldürmemişlerdir.
Koşmamız lazım. İnşallah. Abi.
Gel şuradaydı. Okulun yanındaydı.
Ya onlar öldürdüyse?
Lan! Mücahit yok. Mücahit nerede?
Yok.
Mücahit. Benim köpeğim yok.
Benim de.
Lan benim de o köpek sadece.
Abi belki sınıflarda
Ya düşmüştüm, o benim sözümden başka bir şey yapmaz.
Orada orada yok.
Mücahit. Mücahit.
Ben de çok alışmıştım o köpeğe.
Kumsal. Ben öleceğim. İntihar edeceğim sanırım.
Hayır abi asla.
Ama çok güzel anılarımız vardı. İşte Mücahit öldü, çok güzel anılarımız vardı.
Evet.
Birine vurduğun gibi o da ona vururdu.
Mücahit'i her zaman ben beslerim. Her zaman yanıma gelirdi.
Hadi bay bay. Mücahit öldü, ben yatacağım.
Ben de gidiyorum.